Düştüm diyor, dizim kanadı diyor. Hani bakayım. Ay ne var bir sıyrılmış.
Ama senin için.
Ay bu ne heyecan. Göbeğini sevdiğim çocuk. Sen bu rapçi misin?
Evet. Ben Taso altı, Instagram'da on altı bin takipçim var. on dört yaşında rapçi olmaya çalışıyorum serisini başlatan kişiyim.
Senin bu gece on altı bin takipçini yirmi altı bin yapmazsan bana da Gülben demesinler. Nerede benim telefonum? Ne adresini bir daha söyle.
Taso altı Nev.
Bu ne biçim adres? Taso altını. Değil mi? Daha karizmatik bir şey bul kendine. Neyse. Taso altı ne buldun mu? Bak elinde telefonu hepsini çekiyor ya, koyacak yayına. Üç tane şarkını nereden çıkarttın?
Kendimi yazdım.
Kendin ya.
Spotify'dan.
Kendin yazdın, Spotify'a yükledin. Para geldi mi? Gelir. Sabret. Tabii canım, söyleyeceksin. Kaça gidiyorsun?
Sekizdim, dokuz oldum bu sene.
Ama zımba dersleri iyi değil mi?
Motor okuyorum.
Ne diyor? Daha kibar söylesene çocuğum, motor okuyormuş. Sanayi. Tamam, anne babam burada mı? Kuzen, amca, dayı, yeğen. Kim kim geldi? Ki? Annesi babası el kaldırsın bakayım. Tamam, annem babam mutlu bu durumda. Şimdi Spotify'daki şarkını mı söyleyeceksin? Tamam. Alkışlıyoruz, dinliyoruz, çekiyoruz, story'e koyuyoruz, etiketliyoruz. Adresini bir daha söyle.
Taso altı Nev.
Taso altı Nev. Takip aldın mı? Tamam. Al.
Sevmedin ki'yi açar mısınız?
Oğlum sen buraya radyo programı mı zannettin? Açar mısın? Basıyorsun çıkıyor mu? Kimin o sevmedin ki? Ya sen nasıl bilmiyorsun Taşkın? Aa, koskoca. Sevmedin ki açar mısınız? Aç Spotify'dan. Nasıl yapalım? Sen aç. Biz nereden açacağız ya? Sana hazırlıklı mı geldik?
Ezberimde hepsi.
Ama böyle alttan tıp tıs tıp tıs yapsın. Açtınız mı? Tasoyu bulamadınız mı? Buldun mu? Buldu. Git. Allah! Edirne'den İpsala'dan bir popstar çıktı arkadaşlar.
Rüyanın Girmeyi istemiştim. Uyandığım her güne lanet ettim. Sevmeyi denedim. Çok geç oldu sana aldığım çiçeklerin hepsi soldu. Piyasada bizim çevre boştu. Cep dolu dostların hepsi coştu. Her şey güzeldi, ne oldu sonra? İzledim filmi ve bitti sonra. Özledim artık, nasıl anlatsam seni anlattığım her satırda. Yazdığım bunları dinle bir gün sen. Hakkım helal değil bir gün ölürsen. Yapılan yanlışı unutmadım hiç. Çok sevdim. Sen de bilirsen. Çok çok la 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 la. Yalnız. Sana bağlandım ama sen her seferde ağlattın. Kahrın bir gün beni kahrettin. Sen seviyordun, sen aldattın. Yazdım yine en derininden. Sapladın hançeri tam kalbimden. Sevmek nedir hiç bilir misin sen? Sevdiğim herkes çekti pimimden. La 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 la. Canım çok la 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 la. Doğdum yokken la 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 la. Kaldım yalnız la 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 la. İçimdeki yangın.
Bir kere özgüveninden dolayı tebrik ediyoruz. Peki rapten başka popüler müzikte sevdiğin, bizim de bildiğimiz bir şarkı var mı söyleyeceğim? Tamam. Sen nereden böyle hançerledin kendini bu yaşta ya? Derdin mi var? Yemin et. E Allah tek çözerim ben onu. Burada mı? İstanbul'da. Sen İstanbul'da yaşıyorsun. İstanbul'da yaşıyorsun. Yazlığa geldin. Ha benim benim konserime gelmişler. Hançerlediği İstanbul'daymış. Sakın kız hançerleme, kadına şiddete hayır.
O beni hançerledi.
Kıza gel. Ay benim oğullarıma da yaparlar mı acaba? Hançerledi mi? Ne?
Aldattı.
Yakaladın mı?
Yakaladım tabii.
Engelledin mi?
Engelledim.
Hala kıza şarkı söylüyorsun hançer mançer.
Abla ama iki senelik.
Yenisini buldun mu?
Buldum.
Kardeşim hızlı. Alkışlıyoruz. Seni...
Yenisi burada.
Adı ne adı?
Daha bilmiyorum ama öğreneceğim inince.
Gece mi ayarladın?
Daha yeni gördüm. Ya aralara bir yere kaynadı, ben onu bulurum ya.
Oğlum kayıp ilanı verelim, burada bitir işi. Adı, ad- adını da bilmiyor.
Adı önemli değil, sarışın, sarışın olsun yeter ya. Ablam gibi sarışın.
Ablan gibi derken. Teşekkür ederim. O zaman sana kolay gelsin sarışınla. Bulursan sonra yine gel. Görüşürüz abla. Hay Allah'ım ya Rabbim. Terliklerle kaldım ha. Aranıza geleyim diye.